Tamam, çekmeye başladı. Yok burada dur. Böyle gideyim. Bir de gelişini çek böyle.
Tamam.
Tamam. Haydi bismillah. Görünüyor değil mi?
Haydi bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ay maşallah maşallah be. Amcam bu işi bu işi çözdü. Amcam bu işi çözdü maşallah be. Ay yavrum benim. Helal olsun. Amcam bu işi çözdü. Bu işi ben çözdün sen, tamam.
Tamam mı? Amcam el salla sen de bir.
Hadi hayırlı işler. Kolay gelsin.
Heh, çekmeye başladı bak, sayıyor.
Tamam.
Tamam.
Evet şimdi regres otumuzu ektik.
Haydi bismillah, merdane çekiyoruz amca.
Haydi bismillah merdane çekiyoruz. Adem'i de bu işe alıştırıyoruz yavaş yavaş.
Yıllar sonra tarıma dönüyoruz he.
Yıllar sonra Adem tarıma dönüyor Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Traktörü de kullanmayı öğrendi zaten. Her şeyi biliyordu.
Haydi bismillah.
Allah bereketli versin. Hayırlı işler olsun. Hayırlı kazançlar olsun.
Evet, efsane geri döndü. Çiftçiliğe yeniden başladı kardeşim benim. Kardeşim benim, aferin, çok güzel oluyor maşallah. Maşallah, maşallah. Allah'a emanet. Allah işini rast getirsin. Allah işini rast getirsin. Allah işini rast getirsin amcam. Kalbine göre versin, özencine versin Allah'ım.
Az kaldı, az kaldı.
Az kaldı bitiyor, hadi bakalım, az kaldı. <laughs>